Gir. Yaklaş. Yaklaş. Yerine geldiğin derinin kim olduğunu biliyor musun?
Hayır.
Kocamı ayartan, yuvamı yıkmaya çalışan bir...
Bunlar beni ilgilendirmez. Bilmek istemiyorum.
Dur dur daha bitirmedim. Gel. Gel. O kıza söylemiştim. Beni dinlemedi. İnşallah sen dinlersin. Kocamın yatağından uzak dur. Onun gibi davranma. Çünkü benim kocamın en büyük zaafı...
Çıkar mısınız lütfen? Gider misiniz?
Sakin ol, tamam.
Çıkın.
Ela.
Çıkın.
Ela.
Dokunma bana. Artık burada kalamam. Sizin cennet dediğiniz bu cehennemden gidiyorum.
Yusuf'u da götürüyorum. O gerçek annesiyle büyüyecek. Birine verdiğiniz sır ne zaman özgür kalır? Öldüğünüzde mi? Yoksa sırrın yükü tutana ağır geldiğinde mi? Benim sırrım çok ağır. Taşıyabilecekler mi?